Merhaba arkadaşlar. Bugün burada bir ürün paket açılım yapacağız. Japon Yamabiko firmasının üretmiş olduğu kesim motoru Echo markasının CS 620 SX modelinin kutu açılımını ve performansını test edeceğiz. Bu orijinal Japon ürünü bir makine. Kesim motoru piyasasını sallayacak olan bir makine. Bu makine Avrupa'da, Amerika'da kullanılmakta ama ülkemize yeni gelmiş bir makine. Bu model ise Echo'nun Prestige markası. 50 santim pala, çift sekmanlı. Şöyle ürünü açayım önce. İçerisinde bir adet pala, kullanma kılavuzu. Yıllardır kesim motoru kullanan birisi olarak şimdiye kadar hazırlanmış en detaylı, Türkçe yazılımlı, eksiksiz bir kılavuz. Dört dörtlük, çok hoşuma gitti. Böyle bir kılavuz daha ben hiç görmedim şimdiye kadar. Bir adet motor içerisinden, evet, poşet içerisinde bir adet buji sökme anahtarı, bir adet zincir, alyan anahtar ve tornavida. Mapaş firması ithal ediyor bunu. Bir adet pala muhafaza. Artı olaraktan da almış olduğumuz şirketin bize bir gözlük hediyesi. Artı bir tane buji, iki tane eye. Evet, başka da bir şey yok. Arkadaşlar, gerçekten gerçekten harika bir makine. Şimdi makinamız çalıştırdığınız zaman gücü hissediyorsunuz. Müthiş bir performans var. Makine çok güçlü. Çift sekmanlı, tek pistonlu, 3,5 kava, 4,5 beygir, kalın zincir, deposu 600 miligram benzin, 300 gram yağ alan bir makine, iki zamanlı.
Sistem çok geliştirilmiş makinenin. İnşallah ikinci videomuzda bunun kurulumunu yapacağım. Nasıl çalıştırıldığını size göstereceğim. Profesyonel bir çiftçinin hayatında olmazsa olmaz bir makine. Kalın kuturlu ağaçları kesmede birebir. Çok güzel bir makine. Ben diyorum ki ülkemizin geleceğinin makinası bu. Bunun üzerine makine yok. Makine orijinal Japon malı. Biliyorsunuz Japonlar ürün geliştirmede karı öne tutmazlar. Ürünün kalitesi, müşteri memnuniyetini önde tutarlar. Kalın zincir, kalın zincir. 50 santim palası var makinamızda. Köylülerin bir hatası var. Bizim köyümüzde de bu mevcut. Genelde benzine katılan yağı hep 20-50 yağ kullanırlar, motor yağı. Bu yağ bu makineler için çok yanlış. Çünkü 20-50 yağ yanıcı değildir, kaydırıcıdır. Bunlar için özel üretilmiş iki zamanlı 2T yağlar mutlaka benzinde kullanılmalı. 1 litre benzine 20 gramdan fazla asla katılmamalı. Bir yapılan hatayı daha sizlere göstereyim. Genelde şu makine 5000 TL civarında bir makine. 5000 TL'yi makineye veriyoruz. Ama bıçkı yağı için tutuyoruz. Arabalardan, traktörlerden çıkartmış olduğumuz yanık yağları genelde palet yağı olarak kullanıyoruz. Bu çok yanlış arkadaşlar. Makinenin pompasına zarar verir. Bıçkının, zincirin iyi kesmesini, performans göstermesini engeller. Buna ne yapacağız? 20-50 yağ mutlaka zincir deposunda kullanacağız arkadaşlar. İnşallah ikinci videomuzda da bunun kurulumunu, cihazın yakından tanıtımını sizlerle inşallah paylaşacağım. Bir sonraki videomda da ürünün performansını, nasıl kestiğini sizlere inşallah tanıtacağım arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.